Ali senden konuşmak istiyor Cemile.
Ne geldin? Ne istiyorsun?
Berrin'e olanları duydum Cemile, o yüzden geldim. Neden polise haber vermediniz? O anarşist arkadaşı öyle söyledi diye mi?
Sesinin tonunu bil de konuş. Sen hangi yüzle gelip burada bana hesap soruyorsun?
Sen o herifi niye koruyorsun? Ha? Çok mu yakıştırıyorsun Berrin'e?
Terbiyesizlik etme. Canım burnumda zaten.
Polise haber vereceğim. Bir de haber vermedik diye suçlu duruma düşeceğiz.
Tüh be. Tüh! Kalıbına yazık.
Hı hı.
Hala kendini düşünüyorsun. Hadi nereden geldiysen yürü oraya dön. Sakın bir daha bizim işlerimize karışma, anladın mı?
Sabaha kadar beklerim. Eğer Berrin gelmezse direkt polise giderim, haberin olsun.
Kapıyı sen kapatırsın Hasefe Hanım.
Pek kızdı. Bana Hasefe Hanım dedisi pek kızdı.
Tamam anneciğim, sen içeri gir. Ben gidiyorum.
Ee, nereye gidiyorsun?
Bekleyeceğim anne.
Nerede bekleyeceksin? Eve geliver.
Yok anne, eve nasıl geleyim Allah aşkına? Ben kahvede beklerim. Bir şey olursa sen bana haber verirsin, tamam mı? Hadi. Hadi gir içeri anne. Hadi anne, hadi.
Hastasın Ali'm. İnat etme. Eve geliver, sabaha gidersin.
Uzatma ne olursun anne.
Ha, Cemile sana bunu gönderivermişti. Mahkemeden gelivermiş.
Duruşma gününü bildiriyor anne.
Hayırlısı.
Biliyor musun anne? Sevginin, aşkının ne olduğunu bu yaşımda öğrendim. Bunların hepsini Caroline öğretti bana. Beni seven, beni anlayan tek kişi Caroline.
Berrin. İyi misin kızım? Sana bir şey yaptılar mı?
Anne lütfen. Çok yorgunum.
Oh. Seni kimler kaçırdı bari onu söyle.
Ahmet'in siyasi görüşüne karşı olanlar.
Ahmet solcu mu?
Evet, solcu.
Kızım kim bu Ahmet? Gerçekten evli mi? Seninle ne işi var? Siz gerçekten...
Anne, yorgunum anlasana. Rahat bırak artık beni. Duymuyor musun? Sağır mı oldun?
Seni anlamıyorum.
Dert etme. Bazen ben de kendimi anlamıyorum.
Yaptığına kalleşlik derler.
Evli olduğunu söylediğim için mi kalleş oluyorum? O zaman senin yaptığına ne demeli? Evli olduğunu saklayarak bir kızın kalbini çalmaya kalkışıyorsun. Sonra da gerçeği söyleyene kalleş diyorsun, öyle mi? Yemezler.
Durum bildiğin gibi değil.
Bildiğim bana yeter.
Böyle davranarak Berrin'in kalbini kazanacağını mı sanıyorsun sen?
Neden olmasın? Bir kızın seveceği erkekte aradığı en temel özellik, en büyük erdem dürüstlüktür, değil mi? Şimdi söyle bakalım. Berrin'e karşı hangimiz daha dürüst olduk? Sen mi? Ben mi? Ben de öyle düşünmüştüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.